Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Bugün itibariyle aile destek paraları sisteme düştü. E-Devlet'te kontrol ettik ve bugün de PTT kurum ödemelerinden yatırıldı. Parasını çekenler yorumlara yazarsa seviniriz. İki tane önemli konuya değineceğiz. Bugün bakan da açıklama yaptı arkadaşlar 10 Ekim itibariyle. Bu arada bir duyurumuz var. Onu da ileteyim sizlere. Arkadaşlar 2025 için güzel bir çekiliş sağlayacağız. Bu çekilişi de WhatsApp ve Instagram için yapıyorum. WhatsApp ve Instagram kanalımı da kesinlikle takip edin. Videonun açıklama kısmına ekledim. Güzel bir çekilişimiz olacak. Bizleri oradan da takip etmeyi unutmayın. Bugün bakan detaylı açıklama yaptı arkadaşlar. Paralar sisteme düşürdü ve yatırıldı diye bir duyurdu. Bizim için iki tane önemli konu var. Birincisi, ilk defa alan aileler var. Sizler PTT kurum ödemelerinde paraya aktar yaparsanız farklı bir hesaba dikkat edin. İlk defa alacaklar aktarım yaptığında problem yaşıyor ve para yatmıyor. Bundan dolayı da PTT'ye gidip dilekçe vermek durumunda kalabiliyorsunuz. Daha öncesinde yapanlar problem değil. İstediği gibi parasını farklı hesaba aktarabilir. İkinci duyurumuz arkadaşlar, eğer paranız, örnek veriyorum ben 1250 TL alıyordum, 850 TL'ye kadar düştü diyorsanız, evdeki çocuk sayısı 18'in üstüne çıkmadıysa ve sizin aldığınız miktar ciddi bir şekilde düştüyse kesinlikle bunun için bulunduğunuz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek büyük bir düşüş varsa dilekçe verebilirsiniz. Bakın burada şöyle ben göstereceğim. Bakan kendisi de açıklama yaptı. Detaylarını çok fazla okumak istemiyorum. 2024 yılının sonuna kadar 6 ay daha uzatıldığından bahsedildi. Tekrarlıyorum, 2025 için devam edip etmeyeceği net değil arkadaşlar. Onun için videonun açıklama kısmına aile destek uzatılsın ve zamlansın hashtag'ini kullanarak yorum yaparsanız seviniriz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.